And it went like.
Dostlar, showroom'umuzda bulunan Effe Model mutfağımızın artık değişme vakti geldi. Bu mutfağımızı teşhire özel %50 indirimle yeni sahibiyle buluşturmak istiyoruz. Aynen gördüğünüz gibi bakın içinde çok farklı detaylar var. Mesela hazırlık dolabı ünitesindeyiz şu anda. Diyelim ki mutfakta bir dağınıklığınız var. O dağınıklık o hazırlık dolabının içinde kalmış oluyor. Kapakları kapattığınızda bütün detayları gizlemiş oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel, kullanışlı bir detay. Aynı zamanda bakın açık raflı kitaplık ünitemiz var. Bu da enteresan bir şey. Yarısı kitaplık ünitesi, yarısı yine kullanıma hazır raflı dolap oluyor. Gerçekten güzel bir detay. Farklı detaylara devam edelim. Bakın köşede çok enteresan bir mekanizma var. Tamamen bakın köşeyi kullanmış oluyorsunuz. Hiçbir ölü nokta, kör nokta yok. Bütün detaylar gözünüzün önünde. Burada çelik kaşıklığımız var. Bu kaşık da çok beğeniliyor. 90'lık çekmecelerimiz var. Mutfakta efsane detaylar var. Bakın köşe dolabını yine de yakından gösteriyorum. Bakın köşede bütün noktalar görünmüş oluyor. Çöp kovası detayımız var. Bakın burada. Yani efsane detaylar var bu mutfakta. Bu mutfağı teşhire özel %50 indirimle.